İyi akşamlar abi.
Hayırdır bu saatte? Hem sen niye Burak'ın peşini bıraktın?
Ya Ali Rıza çağırdı.
Ali Rıza çağırdı. Ali Rıza nerede hani?
Şurada arabanın içinde. Yani telefondaydı. Ben de özel bir şeydir belki diye. Çok ilişmedim. Ama biraz canı sıkkın gibi. Gelince anlarız.
Dur bakalım geliyor. Hoş geldin aslanım.
Hoş bulduk abi.
Hayırdır? İşlere mi canı sıkkın? Yoksa Halide ile mi alakalı?
Hangisinden başlayayım Ferit? Hangi birini anlatayım?
Birinden başla aslanım. Biz de bir günde küsmedik bu dünyaya neticede. Anlarız.
Yani esasen ben tam da bir günde küstüm.
Ben mi, ben mi çıkıp hava alayım?
Ali Rıza, bu Numan meselesi ne olacak?
Fatih'i çağırın, gelsin birlikte gidelim. Kuzum, iyi misin?
Sence nasıl olayım baba?
İyi ol.
Ali Rıza ile aranızda olanlardan beni sorumlu tuttuğunu biliyorum.
Yok, tutmuyorum. Gerçekten. Baba ben bugün teyzeme uğradım.
Anası kılıklı. O da ne zaman bana kızsa köpürse koşar adım soluğu meleği yanında alırdı.
Teyzem bana da iyi geldi. Hatta benim için annemin tatlısından da yapmış.
Pepeçura. Beceremez ki o. Bir şey benzemiş mi bari?
Baba ben Ali Rıza ile olanlardan dolayı seni sorumlu tutmuyorum. Çünkü senin annem için neleri göze aldığını biliyorum. Sizin anlatmaktan en keyif aldığınız konuydu bu. Her evlilik yıl dönümünüzde size anlatırdınız. Biz de abimlerle dinlerdik. Ne güzeldi. Hani sevginin bir ölçütü yoktur diyorlar ya baba. Varmış. İnsanın yüreği göze alabildikleri kadar büyükmüş. Ve yüreği kadar da severmiş insan. Ben anladım ki Ali Rıza benim sandığım kadar yürekli değilmiş.
Şş. Şimdi aslına bakarsan bu yüreklilik konusuna katılamayacağım Halide. Fakat bu ara böyle düşünüyor olman işime geliyor. Bitirmeyecek misin?
Doydum.
Oğuz beklesin. İşim bitince getirsin seni. Tamam. Sen gelmeden uyumayacağım. Olsun.
Ya bittik abi biz, bittik ya. Bittik biz ya. O, o kadar parayı biz nasıl bulacağız abi? Nasıl bulacağız ya? Nasıl bulacağız? Öküz gibi de senet imzalattılar. Anca arabanın içinde içi para dolu bir çanta bulacağız da. Ölme eşeğim ölme. Bekle ki bahar gelsin.
Fatih'im sen şaka mısın ya? Bir sus oğlum iki dakika. Sanki öyle bir para bulsan Ali Rıza sana yedirecek onu. Hayale bak.
Doğru. Hemen sahibini bulup teslim eder. Hem <laughs> ya bittik abi biz ya. Vallahi ya. Avuç avuç. Bir de Ali Rıza'nın kulağına gidince aslında...
Gitmeyecek Fatih'ciğim. Gitmeyecek. Bulacağız bir yolunu. Bizim de kendimize göre bir kredimiz, bir itibarımız var ya. Sakin ol.
Neymiş o kredi? Ha? Söyle ben de bileyim canına yandığım. Bir dakika, bir dakika. Sen orada adamlarla bir şey konuştun. Ha? Sen adama bir şey söyleyince orada Beti benci gitti sanki. Ne söyledin sen orada?
Ben?
Ha?